arkadaşımızın Facebook adlı paylaşım sitesindeki ki profilinde İran devriminin İran devrimi lideri Ayetullah Humeyni'nin fotoğrafları yer alıyor. Doğru mu? Bir tane fotoğrafı var evet. Niye? İran yani şey Humeyni'yi severim. Saygı duyuyorum. Ama o Şii. Şii olabilir yani. N e, nesini seviyorsunuz? Humeyni'nin nesini seviyorum? Bir kere Şii olması önemli değil benim için. Müslüman Hı -hı. biri. E, ve saygı duyuyorum yani Humeyni'yi seviyorum. Yani ben Humeni'yi seviyorum şahsen. <laughs> Sen seviyorsun Humeni'yi? <laughs> Tabii ki. Seviyorum. <laughs> Bakın ben de bunlar için ya. bu arkadaşla sorumlu. Peki mesela Atatürk'ü seviyor musun? Atatürk'ü seviyor muyum? de hiç düşünmeden seviyorum dedim. Atatürk'ün... Atatürk'ü sevmeme hakkı var mı Türkiye Cumhuriyeti? Tabii o bir sürü insan sevmediğini Türkiye söylüyor sağda solda Okey. Yani başıma bir iş gelmeyecekse ben sevmiyorum. Niye? Yani başıma bir iş gelirse sizden bilirim ona göre. Niye sevmiyorsunuz? Ee, yani Atatürk... bu ülkeyi kurtarmış olması, bu ülkede... Çünkü Atatürk'ün e, yetkiyi padişahtan e, alırken, saraydan alırken laik bir cumhuriyet kurmak için aldığını düşünmüyorum. Halk e, o zaman İslami değerler için savaştı. Nitekim Kurtuluş Savaşı'nın başlaması da Kahramanmaraş'ta Fransız askerlerinin e, bir kadının örtüsüne saldırıyor. Bize öğretilen e, ve e, suç imam buna karşı ilk ateşi e, açıyor. Böylelikle Kurtuluş Savaşı başlıyor. Sonuçta cepheye cephanelik taşıyan kadınlar o zamanın insanlarını, o zamanın, ee, sosyolojik e, yapısını incelerseniz hep Müslüman insanlar. Ama daha sonrasında bir şapka devrimi Peki bu, bu ülkenin yapılıyor. Kurtuluş şapka... Savaşı'nı örgütleyen e, bir adamı niye Hümeyni kadar sevmediğini doğrusu merak ettim yani, ben. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmesi... belki de bugün burada e, İngilizler vardı, Fransızlar vardı. Yani İngilizler vardı, olsaydı belki benim daha geniş olacaktı zaten. <laughs> Mesele bu yani. İnsanlar bana Atatürkçülük adına zulmediyorlarsa benden Atatürk'ü sevmemi bekleyemezsiniz. Değil mi?

açıklık getirmek istiyorum. Yani kişinin bir şeyin tarafında olmaması, seviyor ya da yani sevmiyor olması demek ona saygısızlık olarak Aynı addedilmemesi gibi. gerekiyor değil mi? Tabii. Yani o, ki, o kişiyle fikirleriniz örtüşmüyorsa mesela ben ne mutlu Türk'üm diyene yıllardır hiç e, e, kendi mantığımla bağdaştır bağdaştıramamışımdır. Bu yüzden de bir e, soğukluğum vardır. E, saygısızlık olarak addedilmesin. Yani Önder Sam'ın yaptığı gibi Peygamber Efendimiz'e karşı e ee, bu bir hakaret olarak algılanmış. Niye orada iz görüyorsunuz değil mi? Önder Sokak'te madem öyle. Ya orada bir alay etme olduğu için. Ve aynı şey değil yani peygamber. Bakın problem buradaki. Şimdi biz... evet. <laughs> mesela burada da ayrılıyoruz sizler. Mesela siz evet. peygambere saygı duyulması gerektiğini Niye? Yok. Yani Yani Niçin? Bunun zorunlu ol, ol, olması gerektiğini söylemedim ama saygısızlık yani olduğunu, alay etmesi. ben yani alay, edinmemesine alay edinmemesine etmiyorum. Hani. Senin kutsalın Sadece. kutsal değil ki, ona göre de kutsal değildir o. Yani ben onun kutsalıyla, o da benim kutsalımla alay etmezse... Alay etmenin ortak hoş olmadığını şey yani sevmeyebilir, tanımayabilir. Hı -hı. Yani benim için hiçbir şey Hı -hı. ifade etmiyor Hı -hı. o kişi diyebilir kişi ama alay etmek e, biraz toplumun Rencide kalitesini eder, insanın... e, düşürür diye düşünüyorum. Tabii o ikili bir sohbetle olmuş bir şey. Okay. Gerçi e, kamuya mal olmuş kişilerin özel hayatlarındaki söylemlerinden evet. de ortaya çıktığı anda özel hayattaki eylem ve söylemlerinden ortaya çıktığında sorumlu olmaları kaçınılmazdır. Önder Savcısından söylüyorum bunu. Ama kimse de Hazreti Muhammed'i sevmek zorunda değil. O da bir Tabii fikir özgürlüğü. O da bir inanç özgürlüğü. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Önemli Tabii. olan insanların özgür yani bir kişiyi sevip ya da sevmemesine dayanarak o insanların sorgulanmaması. Bugün e, sizin savunduğunuz özgürlükçü cumhuriyet cumhuriyeti kuran yani işte sizin iradenizin sizin temsil ettiğiniz iradenin bugün iktidar olmasına <laughs> olanak veren rejimi kuran da Değil mi? Yani benim te, benim eee benim fikirlerimi şey savunacak bir parti kurulamaz Türkiye'de zaten bu yasak. Kaldı ki benim fikirlerimi herhangi bir parti savunmaya başladığı zaman parti kapatılır. Dolayısıyla insanlar e, bu ülkede insanlardan kastı edemeyerek Atatürk adına yok cumhuriyetçilik ya da demokrasi adına ne adına olursa olsun özgürlüklerimizi elimizden alır. Dolayısıyla bizim bu sistemle yani bizden kastım kendi fikirlerimi söylüyorum yine barışık olmamızı bekleyemezsiniz yani. Yani ben e, tamamiyle özgür olduğum Hak ve hürriyetlerimin kısıtlanmadığı bir sistem istiyorum. Mesela siz nasıl ki başörtülü bir hakim ve hanımdan rahatsız olacağınızı söylüyorsunuz? Ben sizin mesela bu fikrinizin temelde Atatürk tarafından kurulan cumhuriyet cumhuriyette bizlerin hep tehdit olarak sizlere sunulmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bu cumhuriyet ya da bu hayır, sistem ayakta durmak neden için illa İslami değerler hedef tahtası haline Sizin hali sürekli demedi. biz siz demenizden kaynaklanıyor bu. Çünkü Siz, siz hiç kullanmadınız mı? Ama ben siz size sürekli, ne diye hitap edeceğim? Hayır sürekli biz siz Sen biz siz diyorsunuz. Sen mi dememi bekliyorsunuz? Hayır yani bu, bu biz siz de yani siz... İslami inançları sizin tarzınızda yaşamayan ve sizin gibi algılamayan insanları bu İslami inançları algılam veya hiç algılamayan sizin gibi değilim, hiç algılamayan insanları siz de bana siz farklı diyor farklı, farklı hangi zamiri kullanıyor e, siz dediniz, gibi. siz ben yoksa evet, ben yoksa beri adını da hitap ediyorum yani ha, ben benimden beri adını da hitap ediyorum sana ama Pardon. sen sen Recep Tayyip Erdoğan ve başkaları siz onlar biz onlar biz onlar dediğiniz zaman kendimi kötü hissediyorum ve Böyle düşünen yani beni kendinden görmeyen, beni sadece bir vatandaş olarak değil Müslüman olmayan biri olarak algılaması muhtemel birden üzülmem çok yani. normal. Yok, kesinlikle hayır. Ben sizin yine şimdi siz diyorum çünkü Fatih Bey Yok orada şurada küfürünüzü e, yani siz Fatih, Fatih abi dedi. Klanınızın e, ne olduğu benim hiç e, yani işin açıkçası umurumda değil. Beni ilgilendirmiyor. Benim ilgi alanım değil çünkü. Kişi istediği e, dine ya da sahip olur ya da olmaz ya da dinsizdir. Bu benim size ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapacağım, yapabileceğim anlamına gelmez. Ama siz, şimdi siz diyorum Fatih Bey olarak, başörtülü bir hakimden rahatsız olduğunuzu söylüyorsunuz. Ön yargılılığı rahatsız Tabii ki ön yargılarınızın temelinde bu 85 yıldır yürütülen laik sistemin dayatmalarının olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz hiçbir zaman özgür olamadık, hiçbir zaman kendimizi ifade edemedik. Siz hiçbir zaman e, başörtülü bir hakim tarafından yargılanmadınız. Dolayısıyla e, bu şekilde düşünüyor olmanız dönyalarınızdan dolayı haklı. Senin evet. Cumhuriyet dendi miyim de e, Cumhuriyeti çok benimsemediğini anlıyorum sözlerinden. Hayır, cumhuriyeti ee, benimsiyorum. است آتش میزند قصه دل دل کش است